ای روز برآ که ذره ها رقص کنند، آن کس که از او چرخ و هوا رقص کنند. جانها ز خوشی بی سر و پا رقص کنند، در گوش تو گویم که کجا رقص کنند. هر ذره که در هوا و در هامون است، نیکو نگرش که همچو ما مفتون است. هر ذره اگر خوش است اگر
Taşlık da hep yol yani. Böyle hiç çamur değildi orası. Hep böyle zıplaya zıplaya taşlık. Şöyle yap. Evet bas. Çok güzel. Çok güzel. <laughs>
Bilal, yapabilecek miyiz? Kaldık yolda. <laughs>
Olmaz.
Kamerada mıydık? Hay amına koyayım yine mi?
Gitmez bu araba. Bas.
Ali gel bakalım bir ya.
Tamam, bir deneyelim.
Pek diyeceğim ama ben terlikleyim şu an. Kaydırmadan oraya doğru. Selamünaleyküm.
Süper, harikasınız.
Bas biraz daha. Çok buraya gitmem. Şey var, tel var orada. Gelmişler.
Tamam.
Görmüyorum şu an. Tamam kal öyle sen, biz sana seslenelim.
Bekle.
Here I go now, here I go into new days. Hey, hey, hey. Here I go now, here I go into new days. I'm pain, I'm hope, I'm suffer. Yeah, here I go into new days.
Hey, hey, hey. Ain't no mercy, ain't no mercy there for me. Hey, hey, hey. Ain't no mercy, ain't no mercy there for me. I'm pain, I'm hope, I'm suffer. Yeah, yeah. Ain't no mercy, ain't no mercy there for me. Do you bury me when I'm gone? Do you teach me while I'm here? Just as soon as I belong, then it's time I disappear. Hey, hey, hey. And I went on down that road. Hey, hey, hey. And I went on, and I went on down that road. I'm pain, I'm hope, I'm suffer. Hey, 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 yeah. And I went on, and I went on down that road.
Kolay gelsin.
Eyvallah Ali.
Vermişsin coşkuyu.
Verdim verdim. Ganimetin içine düştük Ali.
Ha? <laughs> Evet.
Ganimetin içine düştük.
Konuşayım mı?
Başlatacağım birazdan.
Hadi bir başlat.
Ha iyi.
<laughs> Bir saysana hacı.
Evet, mantar yapıyoruz. İstiridye mantarı. Ama önce sarımsaklı sade yağımızı şöyle belli bir miktar. Şunu abi şey açalım.
Parlatmış olmadı mı?
Bilal sana gel. Bilal sana dalgalanan bir şey var.
Şefim eline sağlık.
Olmuş mu? <laughs> Yıkılıyor değil mi? <laughs> Süper. Kapat hadi yiyelim.
Ali şef bu nedir?
Yumurta.
Sonrasında ne olacak?
Tabakları sonra yıkayalım da. Ne yapıyorsun sen? Bu ne? <laughs> Herif yumurtalı ekmek yapıyor.
Cozurtuya gelecek.
Abi ben o ekmeği yemem yalnız. <laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsun sen?
Üzgünüm hacı. Ya yediğin için üzgünüm ya da yemeyeceğin için üzgünüm yani.
Yani benim ekmeğimi de yap.
Tamam mı?
Ali bu ekmeğin farkı ne?
Selçuk, bu ekmeğin farkı ne?
Bu glutensiz baget ekmeği.
Öyle mi? Neyden yapılıyor?
Evet, karabuğday unu.
Çok teknik girdin az önce.
Ha,
Selçuk'un ekmeği deseniz yeterdi.
Evet, karabuğday unu.
Hı hı.
Kinoa unu var.
Evet.
Patates var.
Evet.
Kestane unu var.
Yok, kestane unu yok.
Yok mu?
Karnıyarık otu var.
Karnıyarık otu. Evet, iyiymiş. Nereden temin edebiliyoruz?
Bu kısırlığa mı iyi geliyor? Hayır. Yani.
Kabızlığa iyi geliyor.
Kabızlığa mı?
Sindirim sistemi için çok başarılı. Ebru Doğa Bakkal.
Nereden alacağız? He?
Ebru Doğa Bakkal.
Ha, Ebruli Doğal Bakkal.
Evet. Ekmek.
Bir sponsor olmadı bize Ebruli ya.
Yani paso sizin kahvaltınızı getiriyor. Daha ne sponsorundan. <laughs>
Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın.
Ne oldu?
Evet. Mükemmel bir atış. İyi oldu.
Balık mı tutuyorsun Bilal?
Evet. Teknolojik balıklar.
Teknolojik balık mı?
GoPro tutuyorum.
<laughs> Dur bakayım ne gelecek lan?
Geliyor mu acaba?
Şamandıra, dur bakalım. Aha geldi. Ne geldi? Bir şey yakalayabileceğiz. Ne yakalayacağız? Yok yok yok. Alacağım şimdi. Ne tuttuk acaba? Çok merak ediyorum. Bana gel lan buraya. Gel lan buraya. Oho!
Ne kamera yap.
Vallahi GoPro tuttuk ha. <laughs> Oh.
Fotoğrafçı her pozisyonda fotoğraf çekmeli. Ama kalkabilmeli ama kalkamıyorum.
Hadi bakalım.
Her gün geldiğimiz yer burası değil.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım.
GoPro, take a photo. Kulağına fısıldıyor. <laughs> GoPro sana bir şey diyeceğim.
Nasıl böyle güzel çekebiliyorsun?
Bakalım ne yapacağız?
Huu. Mükemmel bir yere gelmişiz yalnız.
Her yerde şöyle. Şurası kamp için ideal yani.
Evet.
Şurası.